Hoş geldiniz. Merhabalar sevgili dostlarım. Oğlak Burcu için Ekim ayı tarot yorumu yapacağız. Bakalım Ekim ayında neler bekliyor olacak sizi. Hazırsanız hemen başlayalım. Niyetlerinize odaklanın tabii ki. O şekilde de dinleyebilirsiniz. Genel olarak da tabii bana kulak verebilirsiniz. Küçük hatırlatmamızı da hemen yapalım. Abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve aynı zamanda bildirimlerinizi açın ki videolarımdan haberiniz olsun. Şöyle seçimlerimize devam ediyoruz. Evet, diğer tarot destemizden seçelim. Tabii bu arada beni destekleyen, abone olan kanalıma, beni seven herkese, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Evet, sizler için şimdi bir kart daha seçtik. Şöyle bir eril dişil alalım. <clears throat> Aradan bir kart seçiyorum. Bu kart aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin Ekim ayı enerjisi için gelecek. Üstteki kartımı hedefledim ama altla birlikte böyle bir yapışık geldi. Evet. Son olarak da melek tarotumuzdan seçelim. Şuradan bir kart aldım. Şimdi şöyle bakıyorum sizler için. Hani böyle işiniz hani yolunda gitmiyorsa, bazı şeylerde dengesizlik e, süreciniz varsa, yani şu uyumu yakalayamıyorum, şu dengeyi tutturamıyorum diyorsanız Ekim ayı aslında sizler için e, bu uyumu yakalayabileceğiniz kişilerle ya da işte olaylarla <clears throat> bu dengeyi tutturabileceğim bir süreci içeriyor gibi. Şimdi şöyle genel olarak baktığım zaman sizin korku yaptığınız, endişe yaptığınız bazı şeyler çıktı. Yani burada görebiliyor musunuz?
Bazı şeyleri geri plana atıp yaşayamıyor olabilirsiniz. Bilemiyorum. O korkular, o kaygılar, o endişeler birazcık sizi hapsediyor gibi. Oradan çıkmanız, birazcık daha cesaret göstermeniz lazım. Sarı bazı sağlıksal sıkıntılardan bahsediyor. Ee, ve o sağlıksal sıkıntılar hani ruhsal da olur, bedenel de olur. Ee, bilemiyorum, şikayetleriniz hangi yöndense şifa bulacağınıza yoralım. Bir de şöyle bir şey var. Burada sanki yöneticilik duygularının pekiştiği bir Ekim ayı olacak. Onu söyleyelim. Çünkü İmparator kartıyla birlikte gelmesi tamamıyla bunu anlatıyor. Tabii iş çevrenizde bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Burada bir haine dikkat et kartı size uyarı veriyor. Yani ya da işte bazı kişilerle tartışmaya girmiş olabilirsiniz. Bilemiyorum. Birazcık burada e, uzlaşma e, yönünde hani birileriyle anlaşamıyor da olabilirsin. Burada bu var. Hakkınızı alan birinden de bahsedebiliriz. Evet, onun haricinde ruhsal çabalarınız çok büyük gibi. Böyle dua, dua niteliğinde yaptığınız, inanarak yaptığınız şeyler var. Ve burada biraz da parlamak var. Kendi yolunuza, o hani karanlık bir dönemden geçiyorum dediğiniz noktada kendi yolunuza yine ışığınızı saçacaksınız. Yani bu bir fikirle gelen bir şey olabilir. Bir fırsatı iyi değerlendirerek olabilir. Burada ermiş kartı ilahi olandan da aynı zamanda yardım görmek anlamını taşıyor. Evet, şöyle bir bakıyorum. Büyük bir şans elde edecek olarak çıktınız. Ekim ayı ile birlikte büyük bir şans elde edeceksiniz. Bunu çok güzel şekilde kullanacaksınız. Yani büyük arkanadaki en büyük şans kartı size geldi. Görebiliyor musunuz? Elinizdeki bir fırsat var ve bunu değerlendirmek zorundasınız. O korkular, o cesaretsizlik her neyse onları atlatıyorsun ve burada güç elde etmek var. Uğraştığınız mesele her neyse sizin için ilerleyen dönemde daha etkisini gösterecek ve yani hayatınızın geriye kalanını daha rahat bir şekilde yaşayacak gibisiniz. E, ve Koç burcu olan, bakın bu e, tekrar eden bir şey aslında. Daha önce de size bu kart gelmişti. Koç burcu olan biriyle iş anlaşmanızdan bahsediyor. Görebiliyor musunuz? İş ortaklık gibi bir e, amacınız varsa sanki bu kişiler size yatkınlık gösterecek ya da bir kişinin desteğini alacaksın. Koç burcu ol-, e, olabilir. Manevi destek, maddi destek. Bilemiyorum, böyle bir durumunuz var. İşleriniz artık o durağanlık sürecinden çıkmış, ivme almış.
Ve desteklerle birlikte ayağa tekrar kalkıyorsunuz. Eğer bir düşüş varsa bir durağanlıktan bahsettik. Ve burada çok büyük bir aşk yaşamak var. Görebiliyor musunuz? Yani neydi aşk buluyorsanız artık tabii bu ilahi de olabilir. Gerçekten böyle duygusal anlamda, duygusal alanlarınıza yatırım yapacağınız bir zaman aynı zamanda. Çekim süreci iki kişi tarafın, iki kişinin arasında başlamış zaten. Büyük bir aşka kapılmak, büyük bir aşk yaşamak da var. Aşk arayan e, dostlarım için böyle bir kartta geldi. Burada zaten tamamıyla bu kartın gelmesi, bakın sadık kalp. Görebiliyor musunuz? İki kişinin hayatında hani böyle evlilik hayatınızda sıkıntılar var olabilir. Bu sıkıntıları aşmak için uğraşıyor olabilirsiniz. Karşı taraf da aynı enerjide gibi. Bilmiyorum, bağlı, birbirine bağlı olan, gerçekten kalpten seven iki insan var. Bu iki insanın arasını hiçbir şekilde bozamayacak olan üçüncü kişiler var. Kimsenin etkisinde kalmıyorsun. Ve e, burada bir kara kedinin çıkması ilişkilerinizi sıkça etkileyen kişilerden bahsediyor. O kişilerin etkisi Ekim ayı ile birlikte kırılacak. Eğer bazı tatsız durumlar yaşandı diyorsanız sadakat halen mümkün olarak gözüktü. Burada aynı zamanda bu baykuş görüntüsünün çıkması sevgili dostlarım. Böyle yetenekli, bilgili bir kişiden bir e, danışmanlık alacak gibisin. Yani bu işin gereği de olabilir, aşk gereği de olabilir. Bilgili, kültürlü, yeteneğine güvendiğin, işte aklına fikrine güvendiğin biriyle bir e, konuşman, bir diyaloğun olacak. Ondan sonra sanki bir işini o şekilde halledecek gibisiniz. Yine mahkemelik süreçleriniz olabilir. Hukuksal yönden bir şeylerin davasını veriyor olabilirsin. E, almak istediğin sonuç, haber sizin lehinize işleyecek gibi. Daha önce sanki bir takım sıkıntılar yaşanmış da bu süreç senin için verimli geçmemiş gibi. Verimli geçecek artık. Yine aynı kartın tekrar etmesi, yani bu kadar olur demek istiyorum. İmparator kartı tekrardan geldi sizler için. Organizasyon ve mantık, kuruluş ve li- disiplin, liderlik. Zaten şimdi Oğlak Burcu'nun e, yapısı itibariyle dediğim Oğlak Burcu'nda liderlik vasfı vardır. Bunu kullanacak olabilirsiniz. Biraz yetenekler ön plana çıkıyor. Ve tahtınızda oturuyorsunuz, rahatsınız. E, bu pozisyonda, yönetici pozisyonunda çalışıyor olabilirsiniz ya da bu konuma gelecek gibi çıktınız. Özellikle bir yıldız dedik ya, parlayacaksınız. Yıldızınızın parladığı. Kendi işinizi belki yapacaksınız. Böyle çok rahata alacağım bir zaman olacak. Maddi anlamda da kendinize yapacağınız, yani maddi anlamda da alacağınız şeyler var diyeyim. Kazanımlarınız artıyor. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki kartı geldi. Şimdi aklınızdaki, gönlünüzdeki insanın ruhsal enerjisi için baktık. Bazı tatsız durumlar yaşanmış olabilir.
Yani bu hatta tartışmaya girmiş olabilirsiniz. Bilemiyorum, bir kısmınız için böyle. E, ama şöyle baktığım zaman üçüncü kişiler çok etkilemiş bu ilişki hayatını. Fazlaca etkilemiş ve sıkıntı yaratmışlar. Sanki o kişi de birazcık onların etkisinde kalarak bazı tavırlar sergilemiş. Bu da sizin hoşunuza gitmemiş olabilir. Bu aslında ben <clears throat> iki kişinin enerjisi diyemeyeceğim. Karşı taraf için net şekilde bu durum çıktı. Ama şöyle baktığım zaman her ne şekilde olursa olsun etkilendiği her neyse o etkinin kırılacağını düşünüyorum. Burada bu kişiyle ki zaten sizin nasıl bir insan olduğunuzu, nasıl bir karakterinizin olduğunu farkında, sizi göz kamaştırıcı buluyor. Aynı zamanda burada bir çekim dedik, büyük bir aşk dedik hatırlarsanız. Buna tabi olacak bu iki kişi ve ermiş kartının olması bir kısmınız için Başak Burcu'yla yaşanacak olan bir aşktan bahsediyor. Görebildiniz mi? Ermiş kartı Başak Burcu'nun kartıdır. Başak Burcu'ndan bir kişiyle uyumlanıp böyle güzel ciddi bir yola girecek de olabilirsiniz. Sizler için yorumumuzu yaptık. Neşeli, keyifli, sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.